Herkese merhabalar. Ben 8B sınıfından Şeymanur Öztoprak. Bugün sizlere Türkiye'nin 81 ilinden biri olan Giresun şehrini tanıtacağım. Ben Giresun şehrini size şöyle küçük deftercik bilgili, yani küçük bilgi defterleri şeklinde tanıtacağım. İsterseniz öncelikle şöyle sorularını size okuyayım. Giresun'un isminin kökeninin nereden geldiği, Giresun hangi bölgede ve hangi şehirlerle komşu olduğu, Giresun'un yöresel lezzetleri, Giresun'da yetişen tarım ürünleri, Giresun'un ilçeleri, Giresun'un plakası, yüz ölçümü ve nüfusu, Giresun'da gezilecek ve tarihi yerler diye size birkaç tane soruyu cevaplayacağım. İlk öncelikle size Giresun'un isminin kökeninin nereden geldiğini söylemek isterim. Giresun'un isminin kökeninin nereden geldiği ile ilgili iki adet rivayetimiz var. Birinci rivayetimiz şu şekilde. Kerasus kelimesinden gelmektedir. İkinci rivayetimiz ise Spartaküs isyanını bastıran ünlü Romalı General Kerasus Aften verilmiştir. Giresun'un plakası ve yüz ölçümü. Plakası 28, yüz ölçümü 317 kilometre kare, nüfusu 453.912. Fakat bu 2019 sayımlarına göre, yani daha 2020 ve 2021'de sayımlar yapılmadı demek oluyor bu. Giresun'un hangi bölgede ve hangi şehirlerle komşu olduğu? Giresun Karadeniz bölgesinde yer alır. Komşuları ise Ordu, Sivas, Gümüşhane, Trabzon ve Elazığ'dır. Giresun'un ilçeleri Piraziz, Bulanacak, Giresun, hatta Giresun diye bir tane ilçesi de var ve bu Giresun oranın merkezi. Keşap, Espiye, Tirebolu, Görele ve Eynesil diye ilçeleri var. Giresun'un yöresel lezzetleri: lahana diblesi, tavada mısır ekmeği, hamsi böreği, pazı mücveri, fırın kurusu fasulye, yağlaş, taftan tuzlusu kavurması, merevan, fasulye turşusu kavurması, katmer, karalahana sarması, karalahana çorbası, ısırgan otu yemeği, fındıklı güllaç ve un helvası. Un helvası zaten Trabzon bölgesinin en popüler tatlısıdır. Giresun'da yetişen tarım ürünleri: mısır, buğday, arpa, fiğ, patates ve baklagiller. Sebzelerden karalahana, domates, fasulye, meyvelerden ise elma, armut ve kiraz.
Giresun'un gezilecek ve tarihi yerleri Şebin Karabar diye bir tane yeri var. Giresun'un aslında bir ilçesidir. 1923 yılında il olmuş ve Giresun vilayetine bağlanmıştır. Şebin Karabar ismi aslında Şebin Karahisar'mış. Fakat 11 Ekim 1924'te Atatürk'ün Giresun'a gelmesiyle ismi Şebin Karabar olmuş. Yani ismini Atatürk değiştirmiş. Giresun Kalesi. Bronz Duvarlı Kale olarak da bilinen Giresun Kalesi Pontus Kralı Pornex zamanında yapılmış. Trabzon İmparatorluğu'nun 1300 yıllarında da Türklere karşı en son sınır kalelerinden biri olmuştur. Meryem Ana Manastırı. Bu bir manastır. Orta Çağ'dan kalma olup yapısı bakımından yekpare bir kayanın çoyularak yapılmış olan bir manastırdır. Eynesil Kalesi. Ne zaman yapıldığı belli olmamakla beraber Roma döneminde de yapıldığı düşünülüyor. Deniz kenarında ve gidilmesi gereken bir yerdir diye küçük küçük bilgiler size verdim. Umarım yaptığım bu bilgi defterlerini beğenmişsinizdir. Hepinize iyi akşamlar.